Bitmeyen kartuşlu Canon M P iki yüz seksen cihazlarda yazıcı, tarayıcı, renkli ve siyah fotokopi çekme özelliği vardır. Bitmeyen kartuşlar sayesinde yaklaşık olarak üç bin sayfa siyah, üç bin sayfa renkli çıktı alabiliyorsunuz. Bu sistem sayesinde yaklaşık olarak bir sayfa maliyetiniz sıfır nokta sıfır bir kuruştur. Bu sistem olmadığını varsayarsak herkesin bildiği gibi yeni yazıcı aldığınızda içinden çıkan kartuşlar demo olup siyah ve renkli yaklaşık olarak ellişer sayfa çıktı alıyorsunuz. Daha sonra yeni kartuş almak istediğinizde iki kartuşun maliyeti bir yazıcı maliyetine eşdeğerdir. Bu yazıcı size ilk geldiğinde kağıt al-, alma mekanizmasını açıp boş kağıtları bu kısma yerleştiriyorsunuz. Daha sonra hemen yanında sabit bulunan bitmeyen kartuş sisteminin beyaz kapaklarını açıyorsunuz ve içindeki ufak tıpaları açıyorsunuz. Sistem ufak tıpalardan hava alma yöntemiyle çalışmaktadır ve hortumlar vasıtasıyla yazıcınızın içindeki kartuşlara mürekkep göndermektedir. Evet, gördüğünüz gibi bu cihazdan kartuşlarınız hiç bitmeden binlerce fotoğraf, renkli çıktı ya da siyah çıktı alabilirsiniz.